Kurtulduk çocuklar.
Çeşitli cinayet ve uyuşturucu madde kaçakçılığından aranan Çolak öldürüldü. Bu iş tamam. Bir beladan kurtulduk, bir katil kazandık. Onu da ötekiler gibi kullanacağız, peşini bırakma.
Emredersiniz.
Üü! Her taraf açıklık! Koş, top oyna, uçurtma uçur, ne istersen yap! Aa, okul da hemen yanımızda! Aslan babam, canım babam! Sen bir tanecik babasın!
Ben hayatımda bu kadar yakışıklı delikanlıyı bir arada görmedim. Bizimle kalır mısın?
Desene ki yuvam, evim, torunlarım oldu.
Evet, memnun olurum.
Elmayı top top yapalım, kızlara bahşiş atalım. Kadifeden kesesini dar yapalım, ne güzel yakışır ince bele. Kadifeden kesesini dar yapalım, ne güzel yakışır ince bele. <laughs>
Sakın üzüleyim deme benim aslan oğlum. Battaniyeni, yatak takımlarını, pijamanı, terliğini, ne lazımsa hepsini şimdi göndereceğim. Allah zihin açıklığı versin. Güzelce oku, beni mahcup etme.
Merhaba, konuşmamız gerekiyor. Çok şıksın. İnsanın parası olması çok güzel değil mi? Yeni bir iş daha var.
Ne sen ne de senin Feriştahın beni bir daha boka bulayamaz.
Teklif etmiyorum, emrediyorum. Mecbursun artık. Ne dersem onu yapacaksın.
Ben mi?
Çolağı öldürdüğün tabanca bizde. Üstünde parmak izlerin duruyor. Bankadan aldığın para çeki de bizim. İstersem seni astırırım. Mecbursun. Burnuna halka taktık. Nereye çekersek geleceksin. Patronumuz Osman Bey de bunu böyle istiyor.
Patron Osman'ı görmek istiyorum. Patron Osman'ı görmek istiyorum!
Rafet anlatmadı mı sana? Ne durumda olduğunu bilmiyor musun? Sana ancak biz yardım edebiliriz.
Yalvarırım. Bana acımazsan çocuklarıma acı. Ben can yakamam, yakıp yıkamam.
Al şu herifi yapacağı işi anlat.
Patrona söyle kapıyı açsın.
Patron, kapıyı aç, ben geldim.
Osman! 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 Osman değil, Osman! Doğacak çocukların rızkını istife, kara borsaya döken sizler Osman'sınız! Osman! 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 Osman!
Alo?
Tamam. Yenildim. Kabul ediyorum.
İstemezdim ama mecbur ettin. Yürekten kutlarım seni. Aferin. İyi iş başardın. Beni iyi dinle. Ahlak, namus, fazilet gibi fasafisa sözcükleri unut. Aklını kullan. Öyle gidersen ileride sağ kolum olabilirsin.
Yemek hazır oğlum.
Geliyorum baba.
Oo, buyur bakalım, hoş geldin, safa geldin.
Okulu perşembeden mi tatil ettiler, yoksa bayram mı var?
Okulu bıraktım. Bir daha da gitmeyeceğim.
Yeni yönetim kurulunun sayın üyeleri. İlk toplantımızın gündemi bir maddeden ibarettir. Aramızda görev bölümü. Şimdi sonuçları açıklıyorum. İkinci başkan Sayın Kartal Arcan. Genel Sekreter Sayın Nihat Zorluoğlu. Sayman Sayın Suphi Özbek. Hepinize başarılar dilerim. Sağ ol, teşekkür ederim, sağ ol.
Kutlarım seni.
Sağ ol.
Yerimi senden başkasına kaptırsaydım, üzülürdüm. İlk tanıştığımız günü hatırladım. Nereden, nereye?
Hayırlı olsun babacığım.
Sağ ol oğlum.
Nice nice başkanlıklarının ve de muvaffakiyetinin şerefine.
Hepimizin şerefine.